Emko Elektronik'ten merhabalar. Proje gezgini etiket tanımlaması ile ilgili bir örnek yapacağız. Daha önceden hazırlamış olduğumuz bir proje üzerinden ilk öncelikle PLC tag tanımlaması yapmamız gerekmektedir. Bununla ilgili PLC adreslerinden D0 adresine dword alttan tire 0 değerini tanımlamamız gerekmektedir. Bu değeri tanımlıyoruz. Burada taglarımızı tanımlarken büyük küçük harf uyumuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu stabil çalışması için derlediğimiz programımızın stabil çalışması için çok önemlidir. Dword alttan tire 0 olarak tagımızı girdik. Bir de D2 adresine de float alttan tire 0 değerini tanımlıyoruz. Network'e geliyoruz ve gördüğümüz gibi değerlerimizin projemizde yer aldığını görüyoruz. Daha sonrasında dosyamızı kaydediyoruz. Options kısmına gidiyoruz. Form 1'i seçiyoruz. Burada hazırlamakta olduğumuz proje ile ilgili iki adet gösterge kutusunu projemize konumlandıracağız. Fakat bu göstergeleri de tanımlama yapmamız gerekmektedir.
O nedenle ilk öncelikle haberleşme ayarlarımızı yapıyoruz. Protokol kısmından kullanmakta olduğumuz modülün kodunu buluyoruz ve seçim yapıyoruz. Tabii ki cihazımıza da bir isim veriyoruz burada. Örneğin PLC1 olarak adlandırabiliriz. Daha sonrasında Add tuşuna basarak ekliyoruz. Daha sonrasında Import tag kısmından PLC seçiyoruz. OK tuşuna basıyoruz. Daha sonrasında da ana ekrandan da OK deyip çıkış yapıyoruz. Tag editörüne geldiğimizde tanımladığımız tagları buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Burada daha sonra data type seçimini Unsigned Internal 32 olarak seçim yapacağız. Diğer float'umuzda float olarak seçiyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. Ve bir adres, okuma adresi tanımlamamız gerekiyor. Okuma adresimizi ilk göstergemiz için tanımladık. Diğer float için de tanımlama yapıyoruz. Daha sonrasında memory initialize'e gidiyoruz. Daha önceden tanımladığımız PLC tagları görüntüleme yapıyoruz. Gördüğümüz gibi değerlerimiz, float değerimiz ve dword bir değerlerimiz burada görünmektedir.
Network kısmında da zaten görüntülemekteydik. Adres taglarına bakıyoruz. Data type'larımız kayıtlı ve doğru bir şekilde yer almaktadır. Daha sonrasında bu sayfayı da kaydediyoruz.